OTAB Makine'de yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerin başına geldiği zaman işinizi gücünüzü yarıda bırakmanızı, bize kadar motoru getirmenizi sağlayan, çözümü çok basit olan küçük bir arızayı sizlere anlatacağım. Neden olduğunu, neden kaynaklandığını ve çözümünü nasıl yapmamız gerektiğini kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Arızamıza geçmeden önce ağaç motorlarında bulunan fren mekanizmasını tanımamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Fren mekanizmamız nedir? Fren kolumuzu ileri itmemiz suretiyle fren kapağımızda bulunan veya bazı motorlarda blokta bulunan, zincir dişlisinin hemen dışında bulunan fren çemberinin zincir dişlisine sürat anında hızlıca sarılıp zincir dişlisini durmaya zorlaması olarak özetleyebiliriz fren mekanizmamızı. Şöyle gösterecek olursak zincirimiz dönüyor. Fren mekanizmamız açık. Freni kapattığımız zaman zincirimizi döndüremiyoruz. Bu şekilde freni açtığımızda zincirimiz tekrar çalışır vaziyete geri geliyor. Şimdi sözü fazla uzatmadan arızamızın çözümüne geçelim. Nedir bu sorunun çözümü? Nasıl yaşıyoruz, nasıl başımıza geliyor dersek, fren kolunu ileri ittik. Yapmamamız gereken bir şey. Yan kapağımızı, somununu söktüğümüzde kapağımız dışarı gelmez. Burada aslında fark edebilmemiz gerekiyor ki makinamızda yolunda gitmeyen bazı şeyler var. Bunu burada fark edip freni açarsak şayet yan kapağımızı kolayca dışarı alabiliriz. Uzun uğraşlar sonucunda siz bu kapağı fren kapalıyken dışarı aldığınızı varsayıyorum. Bunu nasıl gideriyoruz? Evet değerli arkadaşlar. Şöyle makinamızı yatıralım. Kılavuzumuzu, zincirimizi makinamızdan alalım. Biraz önce de bahsettiğim gibi fren kolunu ileri ittiğimizde bu kapağı çıkarmamamız gerekiyor. Makineler bizim işimizi zorlaştıracak şekilde değil, makineler bizim işimizi kolaylaştırmak amacıyla zaten üretildi. Bunu çıkaramadığımız zaman fark etmemiz gerekiyor. Velev ki fark edemedik. Bunu buradan çıkarmak benim için şu an zaman alacak. O yüzden ben bu freni dışarıda kapatıyorum. Şu şekilde yaptım. Frenin kapanması demek yan kapağımızda bulunan bu fren çemberinin bu zincir dişlisine sarılması demek. Bunu çıkardık. Buradaki çap küçüldüğünden dolayı zincir dişlisine yerine koyarken takılır. Şöyle fark edersek dişlimizi içine alamıyor fren çemberimiz. Dişlimizden daha küçük bir vaziyete geldi. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Arızamızın çözümü çok basit. Şurada dikkat etmeniz gereken şu üç yapraklı yonca dediğimiz parçamız burada karşılığı vardır. Bunu bu şekilde koyarsanız bu buraya karşılık gelmeyecek. Burada yapmanızı istediğim şey şu. Fren kolunu ileriye doğru itiyoruz.
Şu avucumuzun iç kısmıyla şu yuvarlak olan kısımdan bastırıyoruz. Hafif hafif bastırıyoruz. Şu şekilde oturdu. Oturduğu yerde sağ avucumuzun içi kapağımızdan kesinlikle ayrılmaması gerekiyor. Bu durumda bastırarak şu şekilde frenimi gördüğünüz gibi eski formuna, açık formuna kavuşturdum. Şimdi ne yapabiliyorum? Artık bakın, fren çemberimiz zincir dişlisini içine alabilecek boyuta geldi. Tekrar burada kapat aç yaptığımız zaman kapağımız rahatlıkla çıkıp yerine artık girebilir. Bunu yapamadığınızı varsayalım. Burada dikkat etmelisiniz. Dediğim gibi biraz önce şu boşluklar şu yonca yaprağına tam olarak oturmazsa şuralar köşelidir bu parçada. Plastik parçadır burası. Burayı tam oturtamadığınızı varsayarsak burayı ileri geri sert hareket yaptığımız zaman şu yonca yaprağımız bu plastiğe direnç uygulayacaktır. Direnç uyguladığı zaman da bunun köşelerini zayıflatır. Zayıflattığı zaman da frenimiz artık kapatma açma görevini fren kolumuz yerine getiremez. Bu durumda fren kolumuzun değişmesi gerekiyor. Velev ki bunu yapamadık. Elimizde Ford pense olabilir. Ayarlı pense olur. Bununla da burayı açabiliriz. Geriye doğru çektiğimiz zaman açılır. Bu orijinal buji anahtarı bazı modellerin içerisinden çıkıyor. Bu fren çemberini aslında açmamız içindir. Şöyle ben kapatayım tekrar. Şuradaki direnci görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu direnç bu zinciri anında durdurup sizi olası bir sakatlığı önüne geçmek için bu kadar dirençli olması gerekiyor. Ben tekrar frenimi kapattım. Ne yapıyorum? Aynı şekilde oturtuyorum bu parçayı. Biraz kuvvet uygulayarak fren çemberimi eski haline getirdim. Şurada dikkat edin. Fren çemberinin oturduğu bir kanal vardır. Bu şu an çok içeride kaldı. Şuradan şöyle tık yaparak bunu olması gereken yere, çemberimin olması gerektiği kanala oturtuyorum. Tekrar deniyoruz. Herhangi bir oturmama gibi bir durumumuz söz konusu değil. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda size bu şekilde yardımcı olmaya çalıştık. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz, faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.